Ya 1700-1800 liraya kadar Osmanlı'nın elindeydi buralar.
Yani 200.
Yani ortalama 200 sene önce yani.
Çok değil, 150-200 sene önce Osmanlı'nın da buralar.
Çok buralarda Osmanlıların kanları, toprakları, şehitlerimiz var. Ondan insan
Taşlı sıra aman böyle ileride taklarda taş atma. Yavaş Cengiz, yavaş yavaş. Adam sana sinyal verir bak, yavaş.
Acele etme amca, herhalde tırcı sana sinyal verir birazdan, selektör yapar çıktı.
Girme ya, girme. Onda yanaşma, taş atar.
Mehmet çık gel Mehmet.
Yo yo. Otobüs geliyor ya.
Gelen bir şey var mı amca?
Gel gel gel.
Ahmet abi gel.
Ahmet sen de çık gel Ahmet.
Ahmet abi, Ahmet abi aman.
Evet, evet. Yavaş polis olur, yavaş polis, yavaş olur.
Buradan sonra çık gel, şuradan sonra.
Tamam geçti geçti.
Yavaş dedim, polis olur.
Okey tamam.
Teşekkürler Gökhan. Bir şey değil, bir şey değil. Kazasız belasız olsun. Allah yolumuzu açık etsin diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sana da hayırlı.